Evet. Bundan dört yıl önce buranın mutfağını kurmuş olduğum Grano Cafe'ye geçeceğiz şimdi. Sadece Pizza Hut açılmış yanına. Evet, Pizza Hut. Evet, Subway açmışlar. Dışarıya balkon yapmışlar. Ha, güzel olmuş. Ha, nice ha? Yes, Turkish. Joe.
Mit einige habe ich ja schon.
Bakalım burada beni tanıyan çıkacak mı? Asante. Eskilerden kimse kalmamış. Çekelim içini.
Ha?
Hiç değişiklik yok. Hep aynı. Hmm.